Herkese selam. Bu videoda çift anadal programı hakkında bilgi vermeyi amaçlıyorum. Kendi deneyimlerimden de bahsettiğim bir video olacak. Hepinize şimdiden keyifli seyirler diliyorum ve hiç lafı uzatmadan videoya geçiyoruz. Öncelikle beni tanımayanlar için kendimden bahsedeyim. Ben Petek, Çukurova Üniversitesi Okul Öncesi Öğretmenliğini bitirdim. Okul öncesi öğretmenliğini okurken aynı zamanda psikolojik danışma ve rehberlik bölümünde de öğrenciydim. Yani çift anadal öğrencisiydim. Tabii ki ben bugün bu bilgileri sizlere aktarırken Çukurova Üniversitesi'ni baz alarak anlatacağım. Çünkü kendim de Çukurova Üniversitesi'ni deneyimledim. Çift anadal nedir peki? Çift anadal programı bir üniversitede kendi bölümünüzde öğrenciyken aynı zamanda farklı bir bölüme de devam ediyor olmak demektir. Çift anadal programına başvurabilmek için belli şartlar var. Bu şartlardan en önemlisi ve en önceliklisi ortalamanızın üç veya üçün üzerinde olması. Fakat tabii ki de ne kadar yüksek not ortalamasına sahip olursanız o kadar iyi olur. Çünkü sizin başvurduğunuz bölüme diğer başvuranların ortalamaları sizinkinden daha yüksekse eğer kontenjan aralığına giremiyorsanız muhtemelen onlar alınacaktır. O yüzden ne kadar yüksek ortalama o kadar e, kazanma şansı diyelim. Ne kadar yüksek ortalamanız olursa sizin için o kadar iyi olacaktır demek bu da. Peki çift anadal programına ne zaman başvurabiliyoruz? Çift anadal programına üçüncü dönemden itibaren başvurular yapılabiliyor. Ee, son başvuru dönemi ise beşinci dönem. Yani siz ikinci sınıfa geçerken çift anadal başvurusu yapabiliyorsunuz. Üniversiteden üniversiteye, fakülteden fakülteye değişmekle birlikte Çukurova Üniversitesi Eğitim Fakültesi kendi içinde öğrenci değişimi yapıyor. Yani bu ne demek oluyor? Eğer Çukurova Üniversitesi Eğitim Fakültesindeyseniz yine Eğitim Fakültesindeki başka bir bölüme başvuru yapabilme hakkı veriliyor. Tabii ki bu işte yıldan yıla değişkenlik gösterebilir. Onu da üniversitenin kendi web sitesinden araştırabilirsiniz. Çukurova Üniversitesi'nde şöyle bir durum daha vardı. Yabancı dil bölümleri arasında geçiş yaparken İngilizce öğretmenliği Fransızca ve Almancadan öğrenci kabul ediyor fakat diğer eğitim fakültesi bölümlerinden öğrenci kabul etmiyor. Ama Fransızca ve Almanca diğer eğitim fakültesi öğrencilerini de kabul ediyor. Bir sonraki maddemize geçelim. Çift anadal sürecinde alınan dersler ve ders kayıtlarını nasıl yapıyoruz? Aslında her üniversitede olduğu gibi ders kayıtları sistemden yapılıyor Çukurova Üniversitesi'nde de. Fakat bazı durumlarda iki bölümden aynı anda ders aldığımız için dersler aynı saatte, aynı gün ve saatte olduğu için bizim dilekçe gibi bir şey vermemiz gerekiyor. Bu da ders kayıt fişi oluyor. Yani gidip öğrenci işlerinden ders kayıt fişi alınıyor. O ders kayıt fişi doldurulup danışman hocaya imzalatılıyor ve tekrar öğrenci işlerine teslim ediliyor. Öğrenci işleri bizim yerimize ders kaydını yapıyorlar. Bu işlem sistemden kayıt yapamadığımız durumlarda geçerli oluyor. Bunun dışında alınan derslere geçelim. Şimdi öncelikle iki bölüm arasındaki ortak dersleri zaten almıyorsunuz. Yani kendi bölümünüzde zaten almış olduğunuz dersleri diğer bölüm, bölümde tekrar almıyorsunuz, muaf sayılıyorsunuz. Diğer bölümün en temel derslerini alma zorunluluğumuz oluyor aslında çift anadal yaparken. Bu alınan dersler de çift anadal programına danışmanlık yapan öğretim üyesi tarafından belirleniyor. Zorluklarından bahsedecek olursak birazcık. Az önce de söylediğim gibi bazı dersler aynı gün ve aynı saate denk geliyor. Bu durumlarda ne yapılıyor? Eğer o dersin bölümlerden birinde ikinci öğretime varsa ikinci öğretime kayıt yapılıyor ve sonrasında bütün gün okulda kalma durumu olabiliyor. Aslında en zor kısmı bu. Yoruluyorsunuz çünkü sabah dokuzdan akşam dokuza kadar okulda kaldığımı bilirim. Bunların yanı sıra zorluk olarak şu ihtimal de olabiliyor. Sınav döneminde yine aynı gün ve saatte sınav olabiliyor. Böyle durumlarda da hocalarla konuşup sınav saati için bir çözüm üretmeye çalışıyoruz. Tabii her zaman bu çözümler çok basit olmuyor. Mesela ben kendimden örnek verecek olursam aynı gün ve saatte sınavım oldu. Sınav çakışması oldu yani. Böyle olduğunda hocalarla konuşmuştum. İşte hocanın biri öbürüne yönlendirdi, o öbürüne yönlendirdi. Bu sınav çakışmasında bazı durumlarda mesela birine önce birine daha sonra giriyorsunuz. Ya da sınav süresi içerisinde sınavın birine önce giriyorsunuz. Sınav süresinin yarısını kullanıp diğerine gidiyorsunuz. Yani ben de öyle olmuştu. Hani bundan sonrasında öyle olacak diye bir şey diyemem. Ben kendi tecrübemi anlatıyorum burada. Önce bir sınava girmiştim.
Kendi saatinde. Sınav süresinin yarısını kullanıp sonra diğer sınava geçmiştim. Aslında diğer sınav da aynı saatte başlamıştı ama ben geç girmiştim. Ben de böyle bir çözüm üretilmişti mesela. Bu tarz zorlukları oluyor. Bunları göze almak gerekiyor çift anadal programı yapmak istiyorsak. Bu zorluklar dışında şöyle bir zorluktan daha bahsedebilirim. Aslında iki bölümü aynı anda yürüttüğünüz için herkesten daha fazla ders alıyorsunuz bir dönem içerisinde ve o derslere yetişmek zorundasınız. Peki çift anadal programının avantajları neler? Her şeyden önce en büyük avantajı ikinci bir diplomaya sahip oluyor olmanız. Yani ikinci okuduğunuz bölümün de diplomasını alıyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, dört ya da beş yıl içerisinde iki mesleğiniz oluyor. Hangisini isterseniz yapma lüksünüz oluyor. Bunun yanı sıra herhangi birini seçtiğiniz zaman diğerini tamamen göz ardı da edemezsiniz. Yani bir iş başvurusu yaptığınız zaman iki bölüm okuduğunuz ve iki bölüm hakkında da hakim olduğunuz durumda tabii ki bir tık önde oluyorsunuz. Yani kurumlar e, tabii ki de bunu göz ardı edemezler diye düşünüyorum. Bunların yanı sıra bahsetmek istediğim bir nokta daha var. İlk başladığınız bölümün dördüncü sınıfındayken, yani mezun oluyorken diğer bölümden e, dersleri hala bitiremediyseniz bir yıl doğal olarak devam etme hakkınız var. Eğer yine bitmezse tekrar devam edebilmek için bu sefer dilekçe gibi bir işlem yapmanız gerekiyor. Onun da ayrıntılı bilgisine öğrenci işlerinden ulaşabilirsiniz. Benim çift anadal programı ile ilgili anlatmak istediklerim bunlardı. Bunlar benim kendi deneyimlerimden yola çıkarak anlattığım bilgilerdi. Ve tabii ki kendi dönemimdeki şartlardan bahsettim. Hangi bölümlerin olduğu ile ilgili ya da diğer daha güncel bilgilere üniversitenin kendi web sitesinden veya öğrenci işlerinden ulaşabilirsiniz. Videoyu bitirmeden yan dal programı ile de ilgili çok minik bir bilgi vereceğim. Yan dal programı da yine bir başka bölümden ders alma hakkı sunuyor size. Fakat bunu bitirdiğiniz zaman diploma değil de o bölümden aldığınız dersler neyse, hangi dersleri aldıysanız o dersleri aldığınıza dair bir belge verildiğini biliyorum. Ee, yine çift anadal programıyla da aynı dönemlerde başvurular yapılabiliyor. Benim bu videoda anlatmak istediklerim bu kadardı. Sorularınız varsa yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Instagram'dan da zaman zaman soru cevap yapıyoruz. Kendi deneyimlerimizi paylaşmaya çalışıyoruz. Beni ve Birkan'ı Instagram'dan takip edebilirsiniz. Instagram kullanıcı adımızı da şuraya bırakacağım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.